Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Oh, bayağı bir şey sildim. Şimdi bu kadar fıstık yeter bize. Bu ikinci video. Tamam. Bu kadar fıstık yeter. Hadi Allah'ım inşallah yaparız. O kadar zaman ettim. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Oluyor lan. Çek buraya, çek çek çek. Annem baban görsün. Senindir bensin. Anam istiyorsa. Ne diyorum ben? Ben çünkü bir malım. Annem, işte bu annem benim kanalıma abone. Annem bu videoyu görürse sevinecek. Testleri çalıştırıyorum. Hızlıca biraz daha leblebi atayım içine. Sonra fıstık atalım. Daha iyi görünüyor. Bir dakika ben kaçırım. Şu bir dakika. Cama serpip geliyorum. Geldim arkadaşlar, geliyorum. Çavaşlarımı donduracağım. Diğer video muhtemelen birkaç saat sonra gelebilir. Çünkü okula gidip geleceğim. Şimdi arkadaşlar kapattıralım. Bu arada seni yaptım bebek. Arkadaşlar bunun hayrına tek bir seferlik isteyeceğim arkadaşlar. Bunun hayrına bir abone olursanız çok sevinirim. İşte o kadar yaptım annem için. Anneme de söyleyeceğim. Anne ben bunu yaptım.
Ya düşme bir düşme. Ulan yarabbim. Gel oraya. Alın size okuldaki leblebi tozu. Abi şunun içine su dökelim de temizleyelim. Tamam. Şimdi bunu yakacağız arkadaşlar. Ama o çok az kalmış. Tam bir dakikam kalmış. Tamam. Şimdi sen de. Oh my god, mole masta. Kızım arkadaşlar döküyoruz. Ya limon sık. Allah belanı versin ya. İşte bu videoda yaklaşacak. İkinci videoda atacağım. Şimdi bir dakika durduralım. Yaptım arkadaşlar bakın. Şimdi gideceğim.